Merhaba youtube, ben Mahmut Arslan. Beni zaten tanıyorsunuz. Bugün ise yanımızda ne var abi? Chery Omada beş var. Başka kim var? Yunus var. Şu an kamera önüne geçmek istemiyor ama sizlere el sallıyor, bilginiz olsun. Arkadaşlar bugün sizlerle Chery Omada beşi inceleyeceğiz. Şimdi herkesin doğru bildiği yanlışları biraz konuşacağız sizlerle. Bilmiyorum, belki çıtırdan bir sürüş videosu olur mu olmaz mı? Ona Yunus'un ruh haline göre bakacağız. Olur derse yaparız, olmaz demezse yapmayız. Doğru mu Yunus?
Doğru.
Kesinlikle. E, ne bekliyoruz? Videoya başlamadan önce videoyu beğenelim, kanala bir abone olalım. Sonra da ne yapalım? Chery Omada beşi inceleyelim. Arkadaşlar girişte de söylediğimiz gibi, bu arada tekrardan merhaba. Bugün sohbet konumuz Chery Omada beş. Chery Omada beş e, crossover C segmentinde bulunan bir araç. Crossover C segmentinden kastım nedir? Bu aracın rakipleri aslında Peugeot iki bin sekiz, Opel Mokka değil. Nedir abi bu aracın rakipleri? Peugeot üç bin sekiz, Citroen C beş Aircross, Opel Grandland var. Tabi Nissan Qashqai vesaire de bu gruba ek. Ama başka nelerimiz var? Bir tane takipçimiz vardı. Bana bir yazı yazmıştı. Arkadaşlar Omada beş biraz önce de söylediğim gibi bilinenin aksine B S U V değil C S U V. Ama boyutları gereği, oturma mesafesi gereği aslında bu araç biraz B S U V'a yakın bir C S U V. Her neyse, lafı çok uzatmadan aracı bir inceleyelim bakalım ne var ne yok. Arabaya şöyle dışarıdan baktığımızda gördüğünüz gibi zaten muhteşem bir panjur var. Chery biliyorsunuz yıllar öncesinde ülkemize bir geldi gitti. Oralara girmeyeceğim. Burada Chery amblemimizi görüyoruz. Güncel bu. Burada çok güzel bir panjur var. Bugünkü aracımız Luxury paket abi. Hani buraları böyle ışıklı mışıklı duruyor. Çok tatlı duruyor. Güzel, seksi duruyor. Burada neyimizi görüyorsun? Hem gündüz ledimiz var hem sinyalimiz var. En üstte nelerimiz var abi? Uzunlarımız var. Onun altında normal kısalarımız mevcut. En altta ise sis farlarımız mevcut bugünkü aracımızda. Bak altına da böyle güzel bir geçiş yapmışlar ama burası kapalı. Açık değil, bilgin olsun. Aracın alt tarafına baktığımızda bak burayı görüyor musun? Biz bunu hangi videoda görmüştük? Şurada görmüş olduğun Tiggo sekiz videosunda görmüştük. Altında plakamız var. Havalandırma menfezleri falan gayet güzel. Bak burada da boydan boya uzanan çok güzel bir şerit yapmışlar. Kaputumuz, kaput böyle biraz bombeli abi. Bak şuraları falan. Aracın rengi sedefli olduğundan dolayı çok belli olmuyor. Böyle hafiften içine doğru sıyırmışlar gibi olmuş. Aracın şöyle sol tarafına doğru geldiğimizde, devam ettiğimizde aracımızın jantları mükemmel. Ben en çok bu jant kombinini beğeniyorum abi. Başka var mı bilmiyorum. Başka beğendiğiniz varsa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Bugünkü aracımızın lastikleri on sekiz inç. Bak görüyor musun? Boydan boya kaplayan dodiklerimiz mevcut. Kırmızı çizgileri jantların haricinde nerede görüyoruz? Aynalar, ayna kapaklarımızda görüyoruz. Aynalarımız L E D'li tabii ki de, elektrikli olmazsa olmaz.
Aşağıya görüyor musunuz? Bak aşağıda da adamlar çok güzel yapmışlar abi. Kapı kollarımız yanlamasına yerleştirilmiş. Tutup çekmeli. Burada da çok güzel nikelaj detaylarını görüyorsun. Anahtarsız giriş çıkış özelliği mevcut bugünkü aracımızda. Kapı sesimizi bir bakalım. Kapı sesleri de gayet güzel ve tok. Söylemeyi unutmadan bu arada aynalarda kör nokta uyarı sistemi mevcut abi. Şöyle aracın yukarısına doğru geldik. Neyi gördük? Açılır sunroof. Hani çok büyük değil, küçük ama gayet yeterli. Güzel duruyor. Arka camlarımız renkli. Tank kapağımızı burada görüyoruz abi. Tank kapağımız içeriden şoför tarafından açılıyor. Bilginiz olsun. Aracımız benzinli. Zaten sadece benzin olarak üretiliyor bu araç. Bak şuradan bakınca böyle hafiften bir Range Rover'ı andırmıyor mu sanki? Range Rover Sport. Hani şu geçişleri falan mükemmel yapmışlar. Benim hoşuma gidiyor bu araç. Aracın arka tarafına doğru geldiğimizde ise abi yukarıda köpek balığı antenimizi görüyoruz. Bak burada çok güzel bir spoiler yapmışlar. Bu aslında spoiler. Burada üçüncü toplanmamız var. Şu kırmızı çizgi spoiler'da da devam ediyor. Gayet güzel, başarılı. Bak burada sileceğimiz var. Silecek de minnak, tatlı. Burada boydan boya kaplayan stop lambasını görüyoruz ama buralar yanmıyor. Bilgin olsun. Burada ayrı yazılmış Chery logomuz var. Burada kameramızı görüyorsun. Plakalımız burada. Omada beş yazımız. Burada da iki yüz doksan T yazımız. Arka stoplar komple ledli demiştik. Bak sinyali görüyor musun? Gayet güzel kayıyor. Abi aracın alt tarafına doğru, doğru geldiğimizde bak burada neleri görüyorsun? Kedi gözlerimiz var. Onun altında burada egzoz çıkışı gibi gözüküyor ama egzoz çıkışı değil. Egzoz altta. Bilgin olsun. Fake egzoz çıkışı. Arka difüzörü falan çok güzel bak. Park sensörleri burada. Buraya da güzel bir nikelaj kaplama yapmışlar. Arka çekidi demir kapağını da burada görüyoruz abi. Bagajımız elektrikli. Çekim ekipmanlarımız falan filan var. Bagaja daha sonra geçeceğiz. Burayı böyle kapattık. Aracın zaten sağ tarafında, sol tarafında ek olarak hiçbir şey yok abi. Sol tarafında sadece depo kapağı var. E ne yapalım? O zaman videoyu beğenip kanala abone olduysak arabanın içine geçelim. Döşemeleri falan görüyor musun? Ne kadar güzel, ne kadar tatlı duruyor böyle yumuşacık. Buralar böyle yumuş yumuş yumuş. Dikişleri falan şöyle gösterecek olursam sizlere. Çok tatlı, çok güzel duruyor. Nelerimiz var? Aynalarımız elektrikli demiştim bak. Gördün mü? Buraya tekrardan ortadaki tuşa basıyorum. Aynalarımız açıldı böyle. Kapıları kilitleme, açma tuşumuz mevcut. Ayna joystick'imiz burada. Sağ, sol ayna, sağ ayna seçicimiz, ayna kapatıcı açıcımız. Dört cam otomatiğimiz var demiştik. Ayna cam kilitleyicimiz burada. Bak tutuş hissiyat falan çok güzel. Buraları falan biraz sert ama buralar sert. Burayı böyle parlak bir kaplama yapmışlar. Hani burayı da böyle değişik yapmışlar. Burası da sert. Ama şuralar falan yumuşacık. Buralar çok tatlı. Buralar zaten olmazsa olmaz sert abi. Burada şişe saklama ceplerimiz vesaire vesaire burada. Bak burada neyimizi görüyorsun? Tank kapağı açıcımız. Biz buna nereden hakimdik? Tabii ki de Hyundai'lerden ve kanalda incelemesi olan Renault Taliant'tan. Koltuklarımız gayet güzel abi, deri. Bak havalandırmalı gibi gözüküyor ama bugünkü aracımızda koltuk soğutma yok.
Koltukları çok güzel. Hani böyle B M W, Mercedes koltuğu gibi duruyor. Audi koltuğu gibi lüks hissettiriyor. Özellikle şuradaki çıkıntı falan gerçekten spor bir hava katıyor araca. Katmıyor değil. Koltuklarımız tabii ki de elektrikli abi. Bak burada gördüğün gibi alçaklık, yükseklik ayarı mevcut. Buradan böyle sırtlık ayarı, alçaklık, yükseklik ayarı. Şöyle aracın içine doğru geçtik. Omada beşin içine geçince hani insan gerçekten kendini böyle lüks bir araçta gibi hissediyor abi. Bak burada neyi görüyorsun? Bagaj açma tuşumuz var. Burada havalandırma menfezleri falan çok güzel. Ya arabanın içine oturunca zaten hani gerçekten lüks bir araçta oturuyormuş gibi hissediyorsun. Serhat şey demişti, bu o takipçimle konuştuğum zaman mesajlaşırken bana demiş ki ya birader arabayı aldığımda hani gerçekten lüks hissettirdi. Avrupalılara kalsaydı ya Çinliler sağ olsun arabanın lüksünü yükseltmişler. Avrupalılara kalsaydı biz daha bu donanımlarda çok araba beklerdik. Bu konuda gerçekten haklı. Bak burada çok güzel bir direksiyonumuz var. Chery. Hani biraz böyle yazılmış. Tatlı bir direksiyonu var. Kornamız bu şekilde. Burada neyimiz görüyoruz? Otomatik far özelliğimiz var bugünkü aracımızda. Şöyle kapattık. Şu an otomatik far özelliği var. Başka nelerimiz var abi? Sinyalimiz ileri geri. Selektör atıyorsun. Sinyalimiz bu şekilde. Ya zaten bak sinyal verince Tiggo sekiz videosunda da anlatmıştım. Tiggo yedi videosunda da anlatmıştım. Sola sinyal veriyorsun, böyle dönüyor. Bak direksiyonu falan çok güzel sönümlendiriyor. Çok güzel tasarımı var. Direksiyonun buralar piyano siyah abi, gayet güzel. Bak adaptif hız sabitleyici mevcut. Başka neyimiz var? Hız limitlendiricimiz var. Hız sabitleyicimiz var bugünkü aracımızda. Bak şu, şu tuşları var ya. Şunun da şu. Ne işe yarıyor bak. Burada görüyor musun? Öndeki arabayla mesafem kısa mı olsun, orta mı olsun, uzun mu olsun diye gösteriyor abi. Veya daha da uzun mu olsun falan filan diye bak bu şekilde ayarlayabiliyorsun. Ekranımız zaten full dijital. Şu limitlendiriciyi kapatalım. Ee, hız sabitleyici ayarları burada demiştik. Kornamız bu şekilde demiştik. Burada favori tuş atayabiliyorsunuz. Şu an herhangi bir favori tuş mevcut değil. Bak özel tuş burada. Sesli komut özelliğimiz var. Ama sesli komut özelliği telefona bağlandığı zaman belli oluyor. Bilgin olsun. Burada radyo frekansını ileri geri alma tuşları var. İşte mute tuşu. Bak tu-, tuşun hissiyatı falan çok güzel. Nasıl göstereyim bunu sana? Bak görüyor musun? Böyle kristal tarzında yapmışlar. Çok güzel durmuş. Çok iyi durmuş. Otomatik silecek özelliğimiz var abi bugünkü aracımızda. Ön arka sileceğimiz zaten mevcut. Başka neyimiz var? Ekrana doğru geçecek olursak, ha, direksiyonumuzun ekrana geçmeden önce direksiyonu tabii ki de alçaklık, yükseklik ve derinlik ayarı mevcut. Hani direksiyon altı falan da böyle kesik D formunda bir direksiyon. Güzel duruyor. Durmuyor değil. Bak gördün mü? D formunda. D formu bu oluyor. Qashqai videosunda anlatmıştık zaten. Direksiyon buraları falan çok güzel yapmışlar abi. Bak dikişleri falan efsane güzel. Şöyle gösterecek olursam dikişleri görüyor musun? Ne kadar tatlı duruyor. Ve buraları tutuş hissiyatı falan gayet güzel. Yumuşak. Gösterge panelimiz full dijital demiştim. Bak.
Gördüğün gibi. Burada ne görüyorsun? Devir saatimiz var. Şu an aracımız Eco modda. Modlar arası geçiş yaptığında böyle normal diyor. Aynı şekilde tekrar basın. Spor mod. Bak buradaki efektleri falan da çok güzel yapmışlar. Gördün mü? Şöyle spor modda kalsın. Bir limitöre sokmaya çalışalım bakalım. Yok abi. dört binden ileri gitmiyor. Ortada bilgi ekranımız var. Burada hız göstergemizi görüyorsun. Yukarıda bilgiler var. Hava yirmi üç buçuk derece. Hani burası böyle dokunmatik gibi duruyor. Ama dokunmatik değil. Gayet tatlı. Saat on beş on dokuz. Burada güzel bir ekran var ama ekran biraz küçük geldi. Açık konuşmak gerekirse çok büyük bir ekran değil abi. Buradan ana ekrana düşüyorsun. İşte üç yüz altmış derece kamera özelliği var demiştik bugünkü aracımızda. Bak böyle de zaten gördüğün gibi sinyal verince bu şekilde aracın etrafını gösteriyor. Bak böyle mesela sinyal verdin ya. Bak görüyor musun? Direksiyonu çeviriyorum. Şu anda direksiyon dönüyor. Vesaire vesaire. Havalandırma menfezleri var demiştik burada. Burada neyimiz var? Tabii ki de anahtarsız giriş çıkış özelliğimiz mevcut. Anahtarımız da bu şekilde abi Chery. Bak gördün. Bugünkü aracımızda da uzaktan çalıştırma özelliği mevcut. Kamera çok ısınıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kayıt yarım kalabilir. İnşallah kesilmez. Altında çok güzel bir klima dashboard'u var. Klima gösterge paneli var. Burada kablosuz şarj özelliği var. Şu an te- Yunus telefonda konuştuğumdan dolayı gösteremiyoruz. Benim telefonumda zaten kablosuz öz- şarj özelliği yok. Hani telefonunu diyor ki anahtarı buraya koy diyor. Çünkü bak anahtar burada, gördün mü? Anahtarın pili bittiği zaman buraya böyle yanaştırıyorsun. Arabayı öyle çalıştırıyorsun. Başka neyimiz var abi? Şöyle altına doğru geldik. Neyi görüyoruz? Burada iki tane U S B portumuz var. Eski nesil ve yeni nesil. Burada da bir tane saklama alanımız var. Honda Civic gibi aynı. Bak gördün mü? Burayı da böyle bıraktık. Tekrar yukarı doğru çıktık abi. Bak vites topuzuna bayıldım. Vites topuzu çok güzel. Pratik. Espriler gelmesin lütfen aklınıza. Bugünkü aracımız Luxury paket abi. En fullü değil. En fullün bir boşu ya da en boşun bir dolusu. Bak burası falan çok güzel yapmışlar. Çok tatlı durmuş. Böyle ağır göstermiş arabayı. Burada kameraya buradan da erişim sağlayabiliyorsunuz. Burada ana ekrana geliyorsunuz. Burada ses tuşumuz var. Mute yapabiliyorsunuz. Veya ekranı şu şekilde kapatabiliyorsunuz. Bu şekilde açıyorsunuz. Burada elektrik el frenimizi görüyorsun. Auto hold özelliği var bugünkü aracımızda da abi. Vites topunun şöyle bir özelliği var abi. Burada bir tuş var ya. Bu tuşu böyle asıldığında vites drive'a giriyor. Yani buradaki tuşa basıp da drive almana gerek yok. Park aldık. Burayı böyle yaptın ya abi. Şuna Şuna şöyle iki saniye basıyorsun. Bak ne yaptı? Manuele geçti. Tekrar bastık. Drive'a geçti. Yani bunu böyle yapıp karda, kışta vesaire bu şekilde vitesi arttırıp düşürebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bunlar hep bilgi. Biraz böyle Audi'ler gibi durmuyor mu vites topuzu sence de ya? Bak. Görüyor musun? Çok güzel ya. Parka alalım. Parkta kalsın aracımız. Burada neyimiz var başka? İki tane koltuk ısıtma özelliğimiz var. Sağ tarafı ve sol tarafın. Şurada mod tuşumuz var. Mod tuşuna şöyle bastık. Şu an aracımız Eco modda. Bak Eco modda böyle yeşil oluyor. Normal moda aldığında mavi oluyor. Spor modu aldığında ise böyle turuncu oluyor. Kırmızı değil de turuncu. Şöyle farları yakacak olursak da şöyle bir özellik keşfettim. Mesela şurası abi. Şu bardaklıkların kenarını görüyor musun? Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama bak şu an spor modda kırmızı. Eco modda yeşil. Normal modda mavi. Hani bunu bile düşünmüşler. İki tane bardaklığımız var zaten burada. Burada neyimiz var? Bu tuşu böyle açtık. Burada kol dayamasının içinde bir gözümüz var. Gözümüzde soğutma özelliği de mevcut arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burayı böyle kapattık. Hani burası herhangi bir şeyle ileri geri olmuyor veya alçaklık yükseklik ayarı yok abi. Bilgin olsun. Torpido. Torpidoya baktığında hani çok ahım şahım bir torpidosu yok. Güzel. Böyle gösterecek olursam detaylı ne kadar bilmiyorum ama Eco modda, yani normal modda şu anda burada çok güzel desenler var. Şöyle biraz gölgeye çekeyim bakayım gözükecek mi? Normal modda çok güzel desen yapmışlar, detay yapmışlar. Spor modu aldığında kırmızı oluyor. Eco modda yeşil oluyor. Bak görüyor musun? Çok tatlı duruyor ya. Çok güzel. Benim çok hoşuma gitti şu anda. Normal modda kalsın aracımız. Aynı şekilde buradan da seçim yapabiliyorsun. Sürüş modu normal mi olsun, spor mu olsun vesaire diye. Sporda kalsın ya da. Aracın üst tarafına doğru geldiğimizde ne görüyoruz abi? Bak bu manuel, bu olmamış işte. Burada bir tane sunroofumuz var. Kimi beğeniyor, kimi beğenmiyor. Ama bu sunroof otomatik değil abi bak. Bu kadar çok açılmıyor. Tek tuşla açılıp kapanmıyor. Bu benim için bir eksi. Artı değil. Burayı böyle kapattık. S O S tuşumuz var. S O S yeni nesil araçların en büyük arızalarından biridir abi. Baş belası denebilir yani. Başka neyimiz var? Burada ışıklandırmalarımız var. Işıklandırma beyaz yanıyor. Aynamız karartmalı abi. Bu arada hastayım arkadaşlar. Bahar alerjisi, kusura bakmayın, sesim çok iyi değil. Aynamız karartmalı. Aynı zamanda böyle içerideki insanlarla konuşabilmeniz için iç dış ayna muhabbeti var ya. Bu onda var işte. Buraya geldiğimizde buralar yumuşak bak. Görüyor musun? Yumuşak. Çok güzel. Burada da kapağımız ve ışıklandırmamız mevcut. Ruhsat saklama cebimiz var. Burada aynamız var. Makyaj aynası. Buraya kadar gelen arkadaşım ne yapacağını biliyorsun. Burayı böyle kapattık. Burayı da böyle kapattık. Şoför tarafında herhangi bir tutamaç yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tutamaçlarımız üç tane. Emniyet kemerlerinin alçaklık yükseklik ayarı mevcut. Ön tarafta anlatacak başka bir şey kalmadığına göre ne yapıyoruz? Videoyu beğenip kanala abone oluyoruz. Ardından arka tarafa geçiyoruz. Omada beşin arka tarafına doğru geldiğimizde ise Kapı sesleri gayet tok, gayet güzel. Kapılar da ağır abi. Hafif değil yani. Burada neyi görüyorsun? Anahtarla çevirebilen çocuk kilidimiz mevcut. Buralar ön taraftaki gibi aynı yumuşak ama ön taraftaki daha yumuşak. Buralar biraz daha sert. Buralar da sert. Buralar da sert. Burada açma kolumuz var. Burada ise hoparlör tweeterlarımız mevcut abi. Şu an aracın içine doğru geldik. Kapımızı örttük. Öndeki koltuk benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Bilmeyenler için boyum bir seksen sekiz, doksan beş kiloyum. Koltuk benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı ama abi. Şu an sıfıra sıfır oturuyorum. Yani benim gibi bir adam arkaya oturamaz. Burada bir tane cebimiz var. Hani arkasını böyle muşamba tarzı yapmışlar. Fake'leri. Ama güzel olmuş. Hissiyatı falan çok güzel. Yumuşacık, yumuş yumuş. Arka tarafta başka nelerimiz var? Burada ne görüyorsun abi? İki tane havalandırma menfezi var. Birbirinden ayrı. Burada eski nesil bir tane U S B çıkış görüyorsun. Burada neyimiz var? Isofix bağlantımız var. Kapaklar böyle yukarı doğru kalkıyor. Buraya bebek koltuklarınızı koyabiliyorsunuz. Aracın üst tarafına doğru geldiğimizde bak burada dokunmatik değil ama tuşlu neyimiz var? Aydınlatmamız mevcut. Aracın böyle tavanı öndeki sunroof'tan ötürü galiba hani biraz basık hissettiriyor. Hissettirmiyor değil. Tavanımız açık renkli zaten. Hani bak ne kadar yani şöyle üç parmak bir boşluk var. Dediğim gibi boyum bir seksen sekiz, doksan beş kiloyum. Başka neyimiz var abi? Şöyle arka tarafta aşağı doğru indiğimizde bak ne görüyorsun burada? Kol dayamamız mevcut. Kol dayamamızı açtık. Şöyle inceleyecek olursak. Kol dayaması böyle çok güzel. Yumuş yumuş, yumuşacık. Gayet konforlu. Hani biraz terletebilir ama yaz aylarında bilginiz olsun. İki tane bardaklığımız var. Herhangi bir eşya saklama cebimiz yok. Bagaja da herhangi bir erişimimiz yok abi buradan. Hazır bagaj demişken burayı böyle kapatıp ne yapalım? Bir de bagaja geçelim. Omada beşin arka tarafına doğru geldiğimizde biraz önce zaten anlatmıştık. Full L E D arka farlarımız mevcut. Arka camımız tabii ki de renkli. Üçüncü toplanmamız yukarıda. Spoiler'ın orada saklanmış. Neyimiz var? Şurada köpek balığı antenimiz mevcut. Chery yazımızı görüyorsun. Kameramız burada. Omada beş yazımız, iki yüz doksan T yazımız burada. Bak şurada çok güzel egzoz çıkışı gibi gözüküyor ama egzoz çıkışları fake. Biraz önce de söylemiştim. Egzozumuz nerede abi? Tabii ki de aracın altında. Bak şurada gördün mü egzozu? Bagajımız elektrikli. Bagajımızı şöyle açtık. Çekim ekipmanları falan var. Kusura bakmayın lütfen. Bagajımızın hacmi tamı tamına üç yüz yetmiş sekiz litre bir bagaj hacmi sunuyor bugünkü araç bize. Abi bak ne görüyorsun? Burada ışıklandırmamız var. Sarı. Bu olmamış. Bunu sevmedim. Burada bir tane on iki volt soketimiz var. on iki volt soketini gördün. Çakmaklık girişimiz var. Araçta herhangi bir kanca yok. Herhangi bir, e, kanca karşılığı yok. Askılığımız yok. Bilgin olsun. Burayı böyle açtık. Burada neyi gördün? Reflektörümüz var. Bak gördün mü reflektör. O da yetmedi. Burayı böyle kaldırdık. Burada neyimizi görüyorsun? Yarım boy stepnemiz var. Nasıl göstereyim? Şurada. Yarım boy stepnemiz mevcut. Burayı da böyle kapattık. Bagajın hacmi gayet güzel. Hani yeterli. Çok büyük değil ama bilgin olsun.
Buralar böyle sert. Bak bu araçta bir özellik var abi. Şöyle gösterecek olursam sizlere. Burada bir tane kapak var. Gördün mü kapağı? Ne işe yarıyor? Buradaki kilit bozuldu değil mi? Bunu böyle açtın. Kilidi buradan bu şekilde açabiliyorsun abi. Bilgin olsun. Bunlar da bilgi. Bunu da böyle yaptık. Yerine oturttuk. Burada bozulursa vesaire diye bir tane tutma kolumuz var. Bagajımızı da buradan kapattık. Bastık. Bagajımızı kapattık. Arkadaşlar bugün sizlere elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce Chery Omada beşi anlatmaya çalıştık. Yunus'la uzun zamandır burada çekim yapmıyorduk. Gayet güzel oldu, hoş oldu. Ama Yunus arkada biraz telefonla konuşuyor. Annesine ifade veriyor. Anneler kutsaldır. Buradan tüm annelerin ellerinden öpüyorum. Chery Omada beş gayet güzel bir araba. Ben beğendim. Hani her arabayı kolay kolay beğenmem. Aracın benzinli olması bazı yerlerde eksi. Serhat'la bunu konuşmuştuk. Ee, böyle canınız falan sıkıldığında bana TikTok'tan ya da Instagram'dan yazabilirsiniz. Müsait olduğumda bakıyorum, cevap veriyorum, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz, eğleniyoruz falan filan. TikTok'a bayağı bir video atmaya başladım bu ara. TikTok hesabımızı da takip edebilirsiniz. Tabii ee, insanların aklına TikTok deyince işte twerk yapılan video, saçma saçma babaannemin dişlerini çaldığım videosu falan filan geliyor ama değil abi, gayet güzel kaliteli sizlerle beraber ortaya çıkarttığımız işlerin kısa kesitlerini oraya atıyorum. Güzel bir araç. Alınır. Gerçekten alınır abi. Hani keşke benim olsa. Öyle bir araba. Buraya kadar gelip beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanala abone olmayı ama en önemlisi kendinize iyi bakmayı kesinlikle unutmayın. Haftaya veya da bir sonraki hafta veya da işte bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.